Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada ağlayarak ezan okuduğunuzu görmeniz arkadaşlar kurtuluştur. Ferahlıktır. Sizi bir şeyler sıkmış artık bu hayatta. Bir düşmanın şerrinden, bir borçtan, bir sıkıntıdan kurtulacağınızı müjdeleyen şeydir. Yani ezan sesini sade duysan da arkadaşlar kurtuluştur. Ağlayarak okusan da kurtuluştur. Ağlamak zaten mutluluktur. Yani kurtuluştur. Kurtuluştan başka bir şey değildir. Ezan güzel olan her şeye işaret eder. Yani Allah ve Allah'a ait olan şeyler kötüye çıkmaz. Tamam, yani cami de Allah'a aittir. Ama yıkıldığını görmen iyi değildir. Ama hani normal haliyle görmen iyidir arkadaşlar. Gece geç yatınca böyle oluyor. Saat 5. Bugün 6'da mı yattım, 7'de mi yattım? Yani sevgili arkadaşlar kurtuluştur. Şimdi başka söyleyeceğim şey şu an, sen diyebilirsin ki işte köpek de Allah'a ait, sen de Allah'a aitsin, ben de Allah'a aitim ama rüyada köpek görmek kötü, nasıl iyi? Yani Allah ve Allah'a ait oldu dediğim şeyler Allah'ın peygamberi, suresi, ibadethaneleri. Bunlar normal bir şekilde görüldüğünde asla kötüye çıkmayacak şeyler arkadaşlar. Yani ağlayarak ezan sesi okuduğunuzu, ezan okuduğunuzu görmeniz, kusura bakmayın fena uyku var. Kurtuluştur arkadaşlar. Mutlu olacaksın. Hapisteysen bile kurtulursun. Borçtaysan kurtulursun. Çok sevineceksin yani. Başka diyeceğim bir şey yok. Kusura bakmayın, şu gözlerin haline bak. Hadi görüşürüz. Çalışacağız derken harap oluyorum yani.